Arkadaşlar, evet, yine buradayım. Uzun süredir video çekmiyordum. Bunun sebebi mod paketi indirmeye çalışıyordum. Bayağı bir uğraştım ve size sürpriz bir mod hazırladım. Öyle gerçekçi mod değil. Gerçekçi bir blok modu. Gördüğünüz gibi. Bir ben lava bakmak istiyorum. Oo! Ve bunlarla güvenli ev yapacağız. Müthiş gerçekten, nasıl olacak bilmiyorum. Ama müthiş olur bence. Hemen şuradan lav kovasını alalım. Bu arada yazılar da değişmiş. Arkadaşlar bir sorun olmuştu da ona baktım. Şimdi bir lavı denemek istiyorum. Dur. Koyamadım mı lan ben? Lan! Oy! Lan ateş de gerçekçi. Oha! Lan bu nasıl bir... Dur. Yangın çıkacak. Hazırsanız güvenli ev için alan buluyorum. Arkadaşlar alanı bulamadım. Bu yüzden düz dünyaya ayarladım. Arkadaşlar güvenli evi yapmak için bunlar lazım. Bir de bir şey alacaktık, neyse. Güvenli evi yapmak için bunlar lazım. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar iskeleleri böyle yaptım ki <clears throat> biraz da sesim kısılmış. Bağırdım kardeşime. Böyle yaptım ki iskeleleri bu slime'ın üstüne atlayıp buraya gelelim. De bence olmadı. Olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de şurayı da bir kapatayım. Gördüğünüz gibi de şimdi evin iç düzenlemelerinde, yani redstone sisteminde. Baya güzel olacak diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapacağım birazdan. Arkadaşlar böyle bir sistem yaptım. Çünkü çok güzel bir sistem. Şu an burada 10 tane kardan adam var. Şurada da 10 tane. Buraya tuzak kancası koydum. Ve bu. Oklar içinizden geçiyor. Müthiş bir şey. Tuzak kancasına bastıklarında hem bunlar hem de oklar olacak. Şimdi eve geçelim. Arkadaşlar böyle yaptım evi. İsterseniz göstereyim. Buraya bir tane ok. Buraya zırh. Buraya şey, buraya şey, buraya şey, buraya şey. Buraya da şey. Anladığınız ev güvenli. Bir tek neyi yok?
Gizli sığınağı. Onda nasıl yapacağımı ben bilirim. Dur. Neden buraya gelmedi? Lan bak oldu. Neyse. Arkadaşlar, buraya da bir tane gizli yol yapacaktım ama zamanım kalmadı. Şimdi hayatta kalmayı deneyeceğim. Arkadaşlar, ben böyle yaptım. Şuraya iron golem koydum. Ama bir tane kaçış yolum vardı. Video başladı sandım. Başlamamış. Boşuna kullandım. Bu yüzden bununla eğleneceğim derken son anda kaptım. Bayağı eğlenceli bir şey lan şu an. Ne bileyim. Çikita muz muz. Bu Doğukan Adal biliyorsunuz mu? En sevdiğim Minecraft YouTuber'ı. Yemin ederim. Bu konuda şaka yapmam asla. Hem de asla. Bin dedik. Kaçmaya gidiyoruz. Kaçmaya gidiyoruz. Cam yanmaya çalışan Yaser hiç yapamıyor. Şu an indik. Hadi yallah senin evine. Sen evine. Koçum. Sen evine koçum. Sen evine. Lan bu oh. Sen de lava düşerek yan. Geliyorum sizi kurtarmaya ulan. Hayır hayır, olmaz olmaz.
Bunu mu öldürecektiniz? Alın, öldü. Nedense slime düz biyomda o kadar fena spawn oluyor ki. Bilemezsin. Şu an güvenli evi test ediyorum. Kendim karşı atlayabilirmişim aslında. Ama bu riskli. Hem şu daha eğlenceli. Bana saldıracak mısın? Yok. Kendi merminizi yiyecek misiniz? Cebimde başka var. Ama şapşal Yaser bunu alır. Lan baya güzel bir ev yaptık. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. 3 üçlük ve 3 katlık bir yer açtım. Buraları biraz kapattım tabi. Yoksa buralardan lav sızıp buradan geliyor ve beni öldürüyor. Gerçekten güzel bir şeydi. Ben sevdim. Açıkçası bakmadım, kendime uydurdum. Birazını izledim. Biraz da kendi tarzımı uydurdum. Allah'ım, suya. Neden bir de oraya su koydum? Slime koymadım. Çünkü yanarım diye. Biraz daha altın elma. İsterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel. Bakın lavın içini görebiliyorum. Oha. Lan dur. Emiş. Ateş dayanıklılık, dayanıklılık, yenilenme 5. Oha. Ben bunun bu etkileri olduğunu bilsem hep altın elma yapmaya çalışırdım. Of. Bir şey merak ettim. Siz bana saldıracak mısınız? Sakin ol Yaser. Sen yap. <laughs> Lan ben ne yapıyorum? Lan dışarı çık. Lan benim kafama. Aklım gitti. Neyse. Lan şu Minecraft'ta kanca atıcı gelmedi. Bir yerlerden tutunup üstüne çıkabilirdim. Bu çok mantıklı. Seni lava atsam. Sizden bir tane vursam. Lan müthiş oldu gerçekten. Görüşürüz desem mi? Bye bye.